Bağırsak kanserinin taramasına elli yaşından itibaren başlamak lazımdır. Senede bir yapılır. Senede bir hastanın dışkısında gizli kan aranır ve kolonoskopi dediğimiz bir yöntemle bağırsağın içi görünür hale getirilir ve orada herhangi bir oluşumun varlığı izlenir. Bu taramayı beş seneden sonra üç senede bir veya beş senede bir tekrar edilebilir. Eğer ailede, eğer o kişinin ailesinde bağırsak kanseri veya sindirim kanalının herhangi bir kanseri var ise o zaman bu tarama yaşı o kişinin yaşından on sene öncesinden başlaması lazımdır. Mesela diyelim ki annenizde bağırsak kanseri altmış yaşında olmuş. O zaman sizin tarama yaşınız elli yaş olması gerekir. Veya elli yaşında olduysa kırk yaşından itibaren kolonoskopiye başlamanız gerekir. Bunun tabii doğrusunu, doğru aralığını size hekiminiz daha iyi söyler.